Hayatım hızlı hareket edelim.
Bir hatıra fotoğrafı da çektirelim isterseniz şöyle. Değil mi?
Buyurun. Arkadaşlar buyurun.
Evet e, sevgili izleyicilerimiz, e, bugün Kızılay Haftası başlangıcı ve e, Kızılay Baş Şube Baş, Uşak Şube Başkanımız Yaşar Kasım'la biraz. Evet Yaşar Bey, e, Kızılay Haftası'nı e, öncelikle bugün için başlattık, startını verdik, kortejimizi yaptık ve e, Sayın Valimizle beraber de e, elimizi ve parmağımızı basarak el verdik.
Evet. Hızımızı bas.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ederiz bize bu fırsat verdiğiniz için. Biliyorsunuz yirmi dokuz Ekim dört Kasım tarihleri arasında Türkiye çapında Kızılay Haftası olarak kutlanıyor. İşte biz de bugünden münasebetiyle e, bugün sadece yürüyüşümüzü yaptık ama bizim faaliyetlerimiz devam ediyor. Gönüllerimiz bütün okulları ziyaret ediyorlar. Oradaki çocuklara konuşuyorlar. Onlara ufak tefek hediyeler de sunuyoruz. Ve orada Kızılay'ı anlatıyorlar. Diğer yine resmi kuruluşları ziyaret ediyoruz. Yine kendi Kızılay'ımızı, orada Kızılay'ın yapmak istediğini, ne yapmak istediklerini anlatıyoruz. Bu şekilde etkinliklerle de bunu değerlendirmiş oluyoruz. İnşallah tabii bundan sonra artık her sene bu kutlandığı için daha başka zamanlarda seneye falan daha değişik etkinliklerde bunu kutlamayı sürdüreceğiz inşallah.
Geleneksel olarak her yıl biraz daha genişleterek
Evet, tabii tabii aynen her devam edeceğiz inşallah. O bakımdan sizin de böyle bize basın olarak katkı verdiğiniz dolayı size çok teşekkür ederiz. Biz çok memnun oluyoruz böyle bize değerlendirdiğiniz için. Sağ olun, var olun diyorum.
biz teşekkür ederiz. Çalışmanızda başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, e, Kızılay Haftası'nda gönüllülerle, genç gönüllülerle beraberiz. Efendim sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Fulya.
Evet Fulya Hanım, e, neden Kızılay Genç Gönüllüsü oldunuz?
Yani şöyle ki iki bin yirmi bir yılında Covid çıktığı zaman evlere kapanmıştık maalesef ki, siz de biliyorsunuz ki. Evlere kapandıktan sonra aslında kendim adına bir uğraş aradım. Sonrasında Kızılay'ı gördüm, sosyal medyamda hep araştırdım.
Kızılay'ın ilk başta aslında ücretli bir kurum olduğunu düşündüm. Hani gönüllülük esasına dayalı değil de ücretli bir e, toplum olduğunu düşündüm. Bu sürece başladım, Kızılay'a girdim ve milyonlarca kişinin yüzünü güldürdük. Güldürdüm değil, güldürdük. E, bundan çok mutluyum. Neden Kızılay gönüllüsü derseniz bunun tarifi yok. Çünkü e, bunu tarif edebilecek kelimeler de yok. Çok farklı bir duygu. Bunu sadece e, gönüllü arkadaşlarım anlayabilir diyorum. Böyle.
Peki faaliyetlerimiz arasında neler var? Gençlere tavsiyeniz neler?
Şöyle ki gençlere tavsiyem mutlaka gönüllü olun diyorum. Her faaliyette, yani Kızılay ya da başka sivil toplum örgütü e, isim vermeksizin mutlaka bir yerde bir gönüllülük esasına dayalı bir şeyler yapın diyorum. Çünkü e, insanların yüzündeki gülümseme sebebi sizler olunca onun e, duyguları böyle paha biçilemez. Gençlere diyorum ki mutlaka Kızılay gönüllüsü olun ve ben hep diyorum ki iyi ki Kızılay gönüllüsüyüm. Milyonlarca kez de diyorum ki iyi ki Kızılay gönüllüsüyüm. İyi ki böyle bir sektöre, iyi ki böyle bir sivil toplum örgütünde benim ismim geçiyor. İyi ki durumu olmayan insanların bir nebze de olsa yaralarını saramıyoruz olsa da bir nebze olsun yüzlerini güldürebildiğimiz için kendi adıma çok çok gurur duyuyorum. Başta Kızılay'daki e, yönetimimiz olmak üzere kendimle de gurur duyuyorum. Onlarla da çokça gurur duyuyorum.
Biz de iyi ki varsınız diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.